Bu konuda e, belediye meclis üyesi sayımız ilçelerin büyüklüğüne göre söz gelimi Çorlu'muzdan altı tane belediye meclis üyesi Çorlu'yu Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclisi'nde temsil edecekler.
Bu söz gelimi altı mı?
Hayır hayır altı kesin.
Kesin mi? altı. yedi diye duymuştuk ama anladım.
Yani söz gelimi derken e, Çorlu'yla ilgili söz gelimi dedim. altı tane, bir de doğal üye olarak Çorlu Belediye Başkanı dediğiniz gibi yedi oluyor tabii ki. Ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclisi'nin kırk sekiz tane ilçelerden gelen belediye meclis üyeleri, on bir tane doğal üye olarak gelen ilçe belediye başkanları, bir de Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı ile beraber altmış tane üyesi olacak. Bu şekilde bir yapısı olacak. Bütçesine gelince e, bu Büyükşehir yasasında onlar da tabii öngörülmüş. Bizim bugüne kadarki otuz üç belediyemiz ve il özel idaresinden gelen paranın dört veya beş katı büyüklüğünde bir ödenek sadece Büyükşehir Belediyesi'ne gelecek. Bu bakımdan da bu rakam beş yüz milyon lira civarında olduğu tahmin ediliyor şu anda. Tabii bu vergilere göre olacağı için net bir rakam söylememiz mümkün değil. Şekillenen, gerçekleşen vergi yüküne göre ve, e, bizim ilimizde üretilen artı katma değere göre bu rakam değişebiliyor. Tabii bu görünen yüzü. Bir de hükümetimizle paralel yürüyen bir yerel yönetim olduğu takdirde bu konuyla ilgili hazırlanacak, yani altyapı ve diğer, e, insanlarımızın istediği çağdaş bir yönetimin sergileneceği hangi proje olursa olsun bunlara biz desteği daha fazla alacağımızı düşünüyoruz. O bakımdan da bu beş yüz milyon değil, çok daha üste çıkabilecek bir bütçeyle inşallah karşılaşacağız. Bu anlamda da Ak Belediyecilik olarak, e, daha fazla ödeneği vatandaşlarımıza getirme taahhüdünde sözünü buradan vermiş olalım.
Vaktimiz var mı Sayın Valim? Bir iki sorum daha olacak. Madem böyle yakalamışken. Bu şimdi Büyükşehir Merkezi'nin altmış tane üyesi merkezi Çorlu yapıyoruz derse var mı böyle bir olasılık?
Kanunen diyemez. Kanun şunu söylüyor. E, bu tüm Büyükşehir Belediyesi olan yerlerle ilgili söylenmiş. Tekirdağ'ımızla ilgili de söylenen şu. <clears throat> Merkezi Süleymanpaşa ilçesi olmak kaydıyla Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi kurulmuştur diyor. Merkez neredeyse Büyükşehir Belediyesi orada olacak. Ama buna diğer ilçelerdeki vatandaşlarımızın üzülmesine gerek yok. Büyükşehir Belediyesi her ilçede arzu ediyorsa temsilciliklerini açacak. Nerede ne yapması gerekiyorsa bundan faydalanacak.
O zaman Ma- Marmaracık'ta Ulaş'a yapamayacak, Marmaracık merkez. E- Ergene olarak.
Marmaracık, Ergene olarak da merkezi Marmaracık olmak üzere diye sayılmış.
Marmara o zaman Ulaş'a yapılamayacak Marmaracık.
Ulaş'ta değil, belediye binası mutlaka Marmaracık'ta yapılacak. Bunlar da yasada, e, sayıldığı için bunu bizler kafamıza göre şekillendirebilme, değiştirebilme yetkimiz yok. Ancak, e, dediğim gibi temsilciliklerimiz açılacak. Kaldı ki şu anda teknoloji çağında yaşıyoruz. Bir tuş kadar yakın olacağız insanlarımıza. Nerede nasıl hizmet almak istiyorlarsa internet üzerinden o hizmeti alacak vatandaşlarımız.
Peki bu personel aktarmaları, burada çalışan bir memur yani nasıl seçilecek? Herhalde onun bir altyapısı var. Şu anda bir çalışmalar devam ediyor.
Şu anda paylaştırma tasfiye komisyonumuz var ilimizde kurulan.
Yeni personel alımı olacak mı?
Ee, tabii bizim TESKİ ile beraber, yani Tekirdağ Su ve Kanalizasyon İdaremizle beraber Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin üç bin seksen civarında kadrosu olacak. Bunun yaklaşık bin beş yüz tanesi şu anda İl Özel İdaresi ve çeşitli belediyelerimizden aktarılan personel. Diğerleri de yeni alınabilecek personel olacak. Bunların bir kısmı memur, bir kısmı işçi
O zaman bin beş yüz bin yedi yüz personel alımı olacak.
civarında olabilecek. Bu ihtiyaç kadar hemen bu alınır mı? Bunlar oturulup planlaması yapılması gerekiyor. Belediye meclisi bu konuda bir stratejik plan yapacak. Dolayısıyla bu stratejik plan çerçevesinde hangi işe adam lazım, hangi işte bizim daha ileriye gitmemiz lazım. Bunlar hepsi bir planlama dahilinde ortaya konulduktan sonra yeni eleman alımına girişilecek tabii ki.